Herkese merhaba arkadaşlar. Bir favoriler videosuyla karşınızdayım. Bir favoriler videosu çekmek istedim uzun bir süreden sonra. Geçtiğimiz bir ayda aşırı düzenli bir cilt bakımı rutini uygulayamadım. Ama cildim de bozuldu bu arada. Cildim bozuldu, düzeldi. Düzeltmeye çalıştım. Düzeltecek ürünler daha sonrasında kullandım. Yeni ürünler kullandım. Onlardan bahsedeceğim size bu videoda özellikle. Ve özellikle böyle çok nokta atışı ürünler buldum. Size bunlardan da bahsedeceğim bu videoda. Çok böyle düzenli içimden gelerek cilt bakımı yapmak yapmadım. Yani çoğunuzun da yaptığını düşünmüyorum. Böyle aşırı derecede bozulduğu bir dönem oldu cildimin özellikle. Kapalı komedonlar çıktığı ve hormonal problemlerim de olduğu için böyle aşırı büyük sivilcelerimin çıktığı. Özellikle böyle kesinlikle fiyatını hak eden ürünlerden bahsedeceğim. Güzel bir video olacak, verimli bir video olacak. Herkesin her cilt tipine göre ürün bulabileceği bir video olacak. Kozmetiklerden de bahsedeceğim. O yüzden hemen başlayabiliriz diye düşünüyorum. İlk ürünümüz Resh Lab markasının Unscented Cica Calming Daily Cream'i. Bu üründen aslında geçtiğimiz aylarda bahsetmiştim. Resh Lab markası ülkemize yeni geldi. Bu markadan da bahsettim. Bir sürü üründen bahsettim. Her ürünü denedim aslına bakarsanız ve her ürünün çok sevdiğim bir marka oldu ilk defa. Her ürününü gerçekten çok beğendim. Ama özellikle bu Centellalı kremi gerçekten çok çok başarılı. Yüzümü çok böyle yıkayıp sadece nemlendirici sürdüğüm, hatta hiçbir şey yapmadığım bir dönem de var ama yıkayıp nemlendirici sürdüğüm, güneş kremi sürdüğüm dönemde hayatımı kurtardı. Benim cildim aşırı derecede kuru bir cilt. O dönemde gerçekten cildimin bozulmamasını sağlayan da bir nemlendirici oldu. Şu an bu ürünü ben bitirdim. Dibini sıyırdım, bitirdim. Çok çok güzel bir ürün. Özellikle cilt bariyerinizi koruyan bir ürün. Eğer rozalı bir cilde sahipseniz de kullanabileceğiniz bir ürün. Marka hem hayvanlar üstünde deney yapmıyor hem de vegan bir marka. yüzde doksan yedi oranında bitkisel içeriklere sahip. İçeriğinde niasinamid, seramid, Cicaderma kompleks var. Centella içeriklerinden oluşan bir kompleks içerik var. Cilt bariyerinizi hem koruyor hem çok güzel bir şekilde nemlendiriyor hem de yatıştırıyor. Leke rutininize çok kolay bir şekilde katabilirsiniz. Ben bu ürünü özellikle sabahleyin C vitaminimle beraber kullanmayı, leke rutininiz varsa, başka bir leke rutininiz varsa akşam da kullanabilirsiniz tabii ki ama sabah kullanmayı çok çok sevdim. Bu kremin bazı hiçbir şeye benzemiyor. Bunu özellikle öncesinde Reels'larımda da videolarımda da göstermiştim. Hatırlarsınız mutlaka eğer beni takip ediyorsanız. Yüzünüze sürdüğünüzde suya dönüşüyor arkadaşlar. Su gibi oluyor ve çok güzel hızlı bir şekilde emiliyor ve uzun süre cildinizi nemli tutuyor. Kuru ve karmaya dönük ciltler çok çok sevecektir ama eğer çok yağlı bir cilde sahip değilseniz de yine kullanabileceğiniz bir nemlendirici. Hiçbir şekilde hassasiyet yaratmayan, eğer sivilce probleminiz varsa ya da sivilceli bir cilde sahipseniz sivilcelerinizi, sivilce izlerinizi de çok hızlı bir şekilde geçiren bir ürün bu. Benim kesinlikle fiyatını hak ettiğini düşündüğüm ve hayat kurtaran ürünlerden biri olduğunu düşünüyorum bu. Tekrar alabileceğim, tekrar alacağım ürünlerden biri oldu. Özellikle indirimde yakaladığımda. Ben çok beğendim. Kokusu yok. Çok nazik, yatıştırıyor. Rozalı, hassas, egzamaya yatkın ciltlerin kullanabileceği ürünlerden biri bu. Gelelim bir diğer yeni bir markaya, yeni keşfettiğimiz bir markadan bahsedeyim. Türkiye'ye yeni geldi arkadaşlar bu marka. Hanskin markası, Hanskin markası, Hanskin diye okunuyordur. Kore markası. Bayağı aslında meşhur markalardan biri bu. Sahibi de Kore'nin en zengin iş adamlarından biri. Aslında bir ilaç firmasının sahibi. Kore'nin en meşhur ilaç firmalarından birinin sahibi bu. Hanskin markası. Çok güzel ürünleri var bu arada. Sadece bu ürünü denemedim. Farklı ürünlerinden de bahsedeceğim daha sonra ama benim favorilerimden biri bu oldu. Mutlaka deneyin. Enzim peeling konusu çünkü böyle herkesin çok merak ettiği, herkesin çok kullanmayı sevdiği, özellikle asit konusu. Yani asit kullanmıyorsanız ya da yaşınız daha gençse, kimyasal peeling yapmıyorsanız, retinol kullanmıyorsanız enzim peeling hayat kurtarıyor gerçekten. Bu dönemde de böyle hem asit kullanmadım hem retinol ara verdim falan. Bu ürün gerçekten hayatı kurtardı arkadaşlar. Yani muhteşem bir ürün. Kuru bir cilde sahipseniz de her enzim peeling size uygun olmuyor. Hassasiyet yaratabiliyor. Hatta egzama bile tetikleyebiliyor. Yani öyle söyleyeyim. Ben her enzim peelingle anlaşamıyorum. Yani çoğu insanın sevdiği enzim peelingler benim cildimi pul pul döküyor. Bazı enzim peelingler cildimde egzama tetikliyor. Bu ürünü gerçekten çok sevdim. Zaten ödüllü bir ürünmüş arkadaşlar bu. Hanskin markasının Vitamin C Glow, Glow Powder Cleanser diye geçiyor bu. Ekranda da göreceksiniz zaten. Aydınlatıcı C vitamini içeren aydınlatıcı enzim peelingi. İçinde papaya enzimi var ve aynı zamanda askorbik asit var. Çok nazik, içeriği çok basit. Papaya enzimi cildinizdeki ölü derileri çok güzel bir şekilde arındırıyor. İçinde askorbik asit de var. Lekelerinizden kurtulmanıza da yardımcı bir temizleyici aynı zamanda. Ama cildinizde mesela ölü derileri atmak istiyorsanız, cildinizi aydınlatmak istiyorsanız, aydınlanmasını sağlamak istiyorsanız böyle hani glass skin, gerçekten böyle Korelilerin bahsettiği glass skin olayı, bu cam cilt olayı makyajla değil de onların gerçekten cildi glass skin arkadaşlar. Şu an ben de aslında nasıl ya yapıldığını fark ettim ve benim de şu an kendi cildim o şekilde duruyor. Bunu size nasıl yapıldığını göstereceğim rutininiz. Yani hardcore bir kimyasal peeling ya da retinol rutininizin olmasına gerek yok. Benim de şu an rutinimde aslında bir gün A H A, bir gün B H A ve iki gün retinol kullanıyorum. Yani her gün retinol kullanmıyorum. Ya da üç günden fazla retinol kullanmıyorum ya da çok fazla asit rutinim yok. Size bunu göstereceğim. Gerçekten cilt, hatta geçen gün söyledim. Dedim ki cildimde aydınlatıcı yok. Eskiden yaldır yaldır aydınlatıcı kullanıyordum. Ya şu an <laughs> aydınlatıcı var tabii ki de. Arkadaşlarıma şey söyledim. Dedim ki aydınlatıcı yok şu an cildimde. Bakın dedim nasıl parlıyor cildim.
Yani gerçekten bu mümkünmüş. Doğru ürünleri doğru şekilde hani çok fazla cildiniz, cilt bariyerinizi bozmadan kullandığınızda mümkün. Bu ürün gerçekten çok başarılı buldum ben. Papaya enzimi işte askorbik asitle beraber çok güzel çalışıyor. Bir de enzim peelinglerde benim yaşadığım en büyük problem hem cildimi kurutması hem cildimde biraz tahrişe neden olması hem de çok fazla ürün kullanmak zorunda kalıyorsunuz ve elinizi önce bir köpürtmeniz gerekiyor suyla beraber ve çok hızlı bir şekilde tükeniyor aslına bakarsanız. Bu üründe çok az bir miktar alıyorsunuz. Elinizde böyle jel forma geliyor ürün, böyle e, sakız gibi oluyor. Çok az bir miktarı bile yetiyor arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Çok beğendiğim ve cildinizde yıkadıktan sonra şöyle söyleyeyim, hiçbir şekilde kur, kuruluk hissiyatı, çok güzel nemli bir bitişi var. Yani yıkıyorsunuz, yumuşacık oluyor cildiniz. Hiçbir şekilde kuruluk hissettirmiyor. Çok beğendiğim ürünlerden biri oldu. Hanskin'in başka iki tane daha ürün denedim. Çok çok beğendim. Onlardan da bahsedeceğim ama bu ürünü özellikle kesinlikle deneyin diyorum, öneriyorum. Gelelim bir diğer ürüne. Dermabien markasının göz kreminden zaten çok fazla bahsetmiştim size. Aslında kırışıklıklar üzerindeki etkisinden çok fazla bahsediyoruz. Özellikle botoks yaptırmıyorsanız eğer botoks etkisi olduğundan çok fazla bahsediyorum. Bu benim üçüncü kutum. Daha öncesinde geçtiğimiz senelerde de kullanmıştım ama bu benim üçüncü kutum. Şöyle, bu dönemde ben böyle çok fazla göz kremi, normalde göz serumları falan da kullanıyorum morluklar için. Ve benim göz çevresi morluğum biliyorsunuz meşhurdur ve bir şey kullanmadığımda, göz serumu kullanmadığımda falan göz çevresi morluklarım geri geliyor normalde. Çok fazla bir şey kullanmak istemedim. Şeyi fark ettim. Dermabien'in göz kremini sabah akşam kullandım. Bu ürünün içinde Argireline var, Neodermil var. Neodermil bakır peptidi. Hem yerleşik hem dinamik kırışıklıklara iyi geliyor. Argireline da mimik hareketleriyle beraber oluşan kırışıklıklara iyi geliyor. Yani hani eğer botoks yaptırmak istemiyorsanız falan tamam, kırışıklıklara gerçekten çok iyi geliyor ya da botoks yaptırdıysanız botoksunuzun uzun süre kalıcı olmasını da sağlıyor krem. Ama bununla beraber yeşil çay ve kafein de var. Ben morluklar üzerindeki etkisini çok fazla böyle gözlemleyememiştim ama benim morluklarım geri gelmedi göz çevremde. Diğer serumları kesmiş olmama rağmen morluklar üzerindeki etkisi de gerçekten çok güzelmiş. Bunu özellikle bu göz kremi bana e, morluklar da etkili mi diye soranlar için bunu eklemek istedim. Nemlendirmesi falan da çok çok başarılı ki benim göz çevrem hızlı bir şekilde çöle dönüyor ki bu süre zarfında ağladım ve göz çevremde çok fazla kuruluk oluştu. Egzamaya çok hızlı dönebilirdi. Dönmedi. Dermabien'in göz kremi yeterli oldu. Bir de on beş mililitre olması göz kreminin iyi bir şey. otuz mililitre'ler bitmiyor bir şekilde ve bozulmaya başlıyor. Gerçi ben göz kremini çok hızlı bitiriyorum. Bir de kardeşimle beraber kullandığım için bir sıkıntı olmuyor ama Dermabien'i Ekin Su kullanmadı. Çünkü Ekin Su'nun gerçekten hem gözleri badem göz çekik hem de öyle bir kırışıklık problemi yok. Ekin Su bunu kullanmıyor. Ama annenize ya da işte kendiniz eğer ciddi göz kırışık göz kırışıklık probleminiz varsa göz çevrenizde göz kapağınıza getirmeden uygulayabilirsiniz. Göz kapağını getirmeme olayı da şundan: içindeki etken maddeler çok etkili olduğu için ve kırışıklıklar üzerinde çok etkili olduğu için göz kapağınızda hassasiyet yaratabilir arkadaşlar. Gelelim bir diğer ürüne. Bu ürün yeni keşfettiğim ürünlerden biri. Bana P R olarak gelmişti bu ürün. Öncelikle onu söyleyeyim. Skin Atelier markasının yağlı ve akneli ciltler için olan sivilce ve siyah nokta karşıtı kontrol serumu, B H A serumu. İçeriğinde yüzde iki oranında salisilik asit var. İçeriği gerçekten çok çok iyi bir B H A serum. Benim B H A'm böyle bitmişti ve yani şöyle böyle bir dönem oldu. Eminim hepiniz yaşamışsınızdır bu dönemde bunu. Ne banyo yapmak istedim ne yüzümü bile yıkamak istemedim. Yani bu sizden saklayacağım bir şey değil. Hiçbir şey yapmak istemedim. Ve tabii ki hormonal problemlerim de olduğu için ve depresyon emareleri de gösterdiğim için direkt olarak şu çene bölgemde, yani hormonal akneler ve kistik akneler arkadaşlar, direkt olarak oradan anlayabilirsiniz zaten hormonal kistik aknelerinizin çıktığını. Şu çene bölgenizde çıkar ve kapalı komedon şeklinde de baş gösterir. Yani yüzünüzün şu kısmından daha çok şu kısmında çıkmaya başlıyor. Ve çıkmaya başladı ve korkunçtu gerçekten. Ne yapacağım derken hani retinolden daha çok, hardcore bir retinolden daha çok yani sürmek de istemedim. Bu ürünü açtım. Elimde bu vardı da içeriği çok hoşuma gitti gerçekten. Hani içeriğine baktım. Hani çok böyle aşırı bir beklentiyle açmamıştım yani onu söyleyeyim. Sonuçta hani B H A bir sürü serum var. Ama bunun içeriği gerçekten çok çok iyi gözüküyordu. Bunu açtım. Serum olmasını istedim. Tonikten daha ziyade serumlar çok daha yoğunlardır ve çok daha etkililerdir arkadaşlar. O yüzden B H A cildinizin alışık olması önemli. Onu eklemiş olayım. Çok etkili. Yani ilk günden itibaren, kullandığınız ilk günden itibaren etkisini görüyorsunuz. Özellikle yağlı ciltlere çok daha uygun bu arada. Benim cildim kuru olduğu için kuruttu biraz cildimi ama kapalı komedonlarım dahil geçirdi. Yani ilk bir haftada cildimi geçirdi. Özellikle etkisini şunu söylemek istiyorum. Cildinizi pürüzsüz hale getiriyor, gözeneksiz hale getiriyor. Gerçekten muhteşem. Ve kapalı komedonlarınızı ve sivilcelerinizi çok hızlı bir şekilde geçiriyor. İçeriğinde yüzde iki oranında salisilik asit, çay ağacı, biberiye yağı, cadı fındığı, bununla beraber arnika var, hyaluronik asit var, nemlenmesini sağlayan sentele var yatıştırıcı olarak ve niasinamid de içeriyor. Formülasyonu çok çok başarılı. Böyle bir jel formu var. Serumdan ziyade pompalı olması şişesinin çok hoşuma gitti benim. Jel formu var. Çok güzel. Böyle hani aslında sürüyorsunuz cildinize ve çok böyle aşırı kurutacakmış gibi gelmiyor. Eğer cildiniz aşırı kuruysa hyaluronik asitinizle B H A ve A H A'ler cildinizdeki bütün böyle nemi çektiği için hyaluronik asit serumunuzla ya da işte peptit, onarıcı bir peptit serumunuzla sürmenizi tavsiye ederim. Eğer aşırı kuru, karmaya dönük bir cildiniz varsa bunu eklemiş olayım. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Kullandığım en iyi B H A serumlardan biri. Bir B H A serum Reels çekmiştim. Dedim ki keşke ondan önce kullansaymışım. İlk ikiye girer yani, o kadar söyleyeyim.
Eğer böyle kapalı komedon, gözenek sorununuz varsa ve böyle bu tarz bir şey, ürün arıyorsanız kesinlikle deneyin arkadaşlar. Gelelim bir diğer ürüne. Çok beğendim bu ürünü gerçekten. Özellikle uygun fiyatlı, keza uygun fiyatlı bir B B krem arıyorsanız piyasada bulabileceğiniz içeriği en iyi B B kremlerden biri. Doktor Cellio markasının Ginsu diye okunduğunu düşünüyorum. Yatıştırıcı ve nemlendirici Cica içeren Miracle B B kremi. S P F özelliği de var ürünün. Sadece tek problemi bu ürünün şöyle tek ton olması, daha buğday tenlilere daha uygun olacaktır. Ton eşitlemesi yapıyor bu ürün. Çok az bir miktar, yani şöyle cildinizde renk eşitlemesi yapıyorsunuz. Ben ne zaman bu ürünü sürsem cildinde ne var diye sordular. Ben bunu biraz Tone Up güneş kremimle beraber kullanıyorum. Daha böyle rengini açacak bir şeyle de kullanabilirsiniz. Bir bazla da kullanabilirsiniz bu arada bu ürünü. Eğer sivilce problemi yaşıyorsanız cildinizde, sivilce problemli ciltlerin de kullanabileceği bir B B krem olduğunu eklemek istiyorum. Cildinizde böyle glass skin görüntüsü oluyor ve çok sağlıklı bir cilt görüntüsü elde ediyorsunuz. O açıdan ben çok başarılı buldum bu B B kremi. Bence çok güzel bir B B krem fiyat performans olarak. Sadece işte çok açık tenlilere olacak bir ürün değil ama oksitlenmiyor cildinizde en azından ve teninizde açarak kullanabilirsiniz. Yine Doktor Cellio markasının Beauugreen diye okunduğunu düşündüğüm Daily Fresh Sun Stick güneş kreminden bahsedeceğim. Şimdi bu stick güneş kremlerini ben güneş kremimi yenilemek için kullanıyorum. Bu üründe eski filtreler var ama güneş kremini yenilemek için gerçekten çok çok güzel bir güneş kremi olduğunu düşünüyorum. Hem cildinizde sivilce yapmıyor hem çok kolay güneş kremini yenileyebiliyorsunuz. Çünkü güneş kremleri çok, stick güneş kremleri çok çok fiyatı arttı gerçekten. Hem cildinizde parlama yapmıyor. Karma ciltler, kuru ciltler çok sevecektir. Karmaya dönük yağlı ciltler de sevecektir. Sivilce yapmaması benim için çok çok önemli. Aynı zamanda içinde chia, kio, kinoa var. Cildinizi güzel bir şekilde nemlendiriyor. Hiçbir şekilde böyle kurutmuyor aynı zamanda cildinizi. İnflamasyon vesaire problemi yaşayanlar için de cildinizde güzel içeriği var ürünün. Bu arada aklınızda bulunsun. Yapış yapış yapmıyor bu arada. Makyajınızı da oynatmıyor. O açıdan da bence başarılı. Moremo'nun Sunstick'inden çok daha güzel bir ürün bu arada. Ve onun yarı fiyatına alabiliyorsunuz ürünü. Ben bu açıdan da bu güneş kremini beğendim. Bence bir şans verebilirsiniz. Gelelim bir diğer ürüne. Rare Beauty markasının bu aydınlatıcıları. Gerçekten viral oldular biliyorsunuz TikTok'ta. Gerçekten çok güzel <laughs> aydınlatıcılarmış. Ben hani fiyatına değer mi vesaire diye düşünmüştüm. Eğer makyaj koleksiyonunu yapıyorsanız, hani bu tarz ürünlere para harcıyorsanız gerçekten çok güzel ürünler. Şu an yüzümde de o var. Belli oluyor mu bilmiyorum ama ben bir Reels çektim TikTok'a, Instagram'a Reels olarak koyacağım. Bunun muadili olarak Wet n Wild'ı kullanabilirsiniz. Mega Glow aydınlatıcıları ben çok severek kullanıyorum biliyorsunuz. Bence birbirlerine çok benziyorlar bu arada. Bendeki rengi Accelerator rengi. Mega Glow ile evet çok bence aşırı derecede benziyorlar. Severek kullanırsınız. Daha sık kıllı bir fırçayla yüzünüze uygularsanız çok verim alırsınız. Evet, ıslak bir görüntüsü var.
Güzel bir ürün. Gelelim bir diğer daha uygun fiyatlı bir makyaj ürününden bahsedeyim. Pastel'in Lip to Cheek bu Benetint, Benefit'in Benetint'lerine muadil gibi olan hem yanağınıza hem dudağınıza uygulayabileceğiniz çok amaçlı likit ürününe. Bu Benetint'e çok benzemiyor açıkçası yapısı. Benetint'lerin fiyatları inanılmaz arttı bu arada. sekiz yüz T L'lere falan geldi. Şöyle Pastel'in ürünü bir tık daha yapışkan ama kalıcılığı gerçekten çok başarılı. Tekrar tazelemenize gerek olan bir ürün değil. Ama bu ürünü tekrar bir Reels olarak çekip paylaşacağım sizinle. Bu ürün hani çıplak cilde uygulayabilirsiniz. Hani hiç makyaj yapmadığınızda cildinizde hem dudağınıza hem yüzünüze güneş kreminizin üstüne de uygulayabileceğiniz bir ürün. Renkleri bence çok güzel ama hani Lolita rengi özellikle biraz böyle pembe pembe kaçıyor. Daha koyu rengini tercih etmenizi öneririm bu arada. Şöyle sadece yapış, yapışkanlığı biraz rahatsız edebilir sizi ama onun haricinde o yapışkanlık bir beş altı dakika içinde geçiyor. Kalıcılığını çok beğeneceksiniz diye düşünüyorum. Kalıcılığı gerçekten çok muazzam. Tekrar tazelemenize gerek olmayan böyle makyaj yapmak istemediğinizde bunu sürüp bir de maskara sürüp çıkabilirsiniz evden. Özellikle dediğim gibi makyaj yapmak istemeyenler için kurtarıcı bir ürün. Bu kadar kalıcı, uygun fiyatlı likit bir ürün hem yanağa hem dudağa uygulanan görmemiştim. O açıdan bence piyasadaki boşluğu dolduran bir ürün olmuş Pastel'in ürünü. Gelelim bir diğer ürüne. Bu da uygun fiyatlı bir ürün. Flormar'ın Mood Booster serisi. Hem allık serisi çıkardılar hem de aydınlatıcı serisi çıkardılar. Bunların özellikle aydınlatıcılarda bir numarası, allıklarda da iki numarası. Allıklarda iki numarası Nars'ın orgazm allığına benziyor. Süper orgazm allığına benziyor. Onun içinde de böyle hem pembedir hem de altın simler vardır. Bu da aynı şekilde. Bu ikisini karıştırarak kullanırsanız aydınlatıcı ile allığı çok başarılı olduğunu göreceksiniz. Ben allıklarda şunu beğendim. Yine bir videomda göstereceğim size. Ben böyle likit allıklarda lök diye kalmasını, yani sürüldüğünde kalmasını sevmiyorum. Yani biraz daha kontrollü uygulan-, uygulanmasını seviyorum. Çünkü daha sonrasında onu cildinizden almak, azaltmak çok daha zor. Bu pigmentasyonu size biraz az gelebilir ama kontrollü uygulama sağladığı için çok daha başarılı bence. O açıdan ben bunu başarılı buldum. Aydınlatıcı da simli değil. O yüzden simli aydınlatıcılar sevmiyorsanız özellikle bu seriyi çok seveceksiniz. Islak bir görüntü sağlıyor ve hiçbir şekilde simli değil dediğim gibi. Yine seveceksiniz o açıdan. Bu seriye bakabilirsiniz. Uygun fiyatlı dediğim gibi. Sadece boyutları <laughs> çok küçük gelebilir size ama zaten kozmetikler böyle çok hızlı biten şeyler değil. Bence çöp olmayı, yani likitler özellikle çok hızlı altı ay içinde çöp ol- olduğu için küçük olmasına çok takılmayın bu tarz ürünlerin. Cilt bakımında bahsetmediğim bir ürün kaldı. Bunu atlamışım. Bundan özellikle bahsetmek istiyorum. Purito uyku maskeleri stoğa girmediği için özellikle doktor Jart markasının, doktor Jart markasının Cicapair Tiger Grass uyku maskesini aldım ben. Bu doktor Jart markasını ben severim arkadaşlar. Çok güzel aslında kilit ürünleri var.
Özellikle bu uyku maskesini mutlaka deneyin. Eğer cildiniz fermente içeriklerle anlaşıyorsa. Ben haftanın bir günü mutlaka bir uyku maskesi kullanıyorum. Retinolümle ya da retinolsüz bir cilt bariyeri rutinimde cilt bariyerimi korumayı sağlıyor, benim için önemli. Çünkü retinol kuru ve hassas ciltler için çok uygun bir içerik değil aslına bakarsanız. O benim için cilt bariyerimi hem koruma hem yenileme açısından uyku maskeleri, bu tarz uyku maskeleri, içeriği iyi uyku maskeleri cilt bariyerimi hem koruyor hem nemli kalmasını, cildimin nemli kalmasına yardımcı oluyor. Purito bu açıdan çok başarılıydı ama bu marka da çok çok güzel gerçekten. Bu ürünün içeriği çok güzel. Gerçekten çok güzel. Benim cildim fermente içerikleri, probiyotikleri çok seviyor. Bu ürünün de içeriği çok güzel. Bu üründen daha önceden bahsetmiş olabilirim bu arada size. Çünkü bu ürün benim ikinci kutum. Özellikle çok kızarık bir cildiniz varsa yine çok seveceğiniz bir ürün. Bu ürünün içeriğinde kendi markanın kendisine ait patentli karışımları var. Cildin mikrobiyomunu düzelten karışımlar var. İçinde civan perçemi, Centella, bambu sirkesi gibi değişik içerikler var arkadaşlar. Bambu sirkesi cildin parlaklığını, canlılığını düzenlemekle beraber cilt bariyerini de onarıyor. Bununla beraber dört farklı probiyotik içeriyor bu ürün. Ürün içeriğini mutlaka bir inceleyin. Fermente içerikler bakımından çok yoğun. Bir de bununla beraber moringa olduğu için belki moringa konusunda hani cildiniz anlaşamıyorsa belki sivilce yapabilir ama jel formda olduğu için benim de cildim çok fazla moringa sevmez ama hiçbir sorun yaşamadım. Özellikle cildiniz böyle kuruluktan kaşınıyorsa ve pul pul dökülmeye çok meyilliyse ve cilt bariyeriniz çok hızlı bozuluyorsa zaman zaman bu ürünü kesinlikle bir deneyin. Hiçbir şekilde cildinizde ağırlık yapmayan, böyle sürdüğünüzde gerçekten cildiniz dönem dönem pul pul dökülüyorsa, ondan sonra hiçbir şey çözüm olmuyorsa bunu haftada bir kez kullanın. Hiçbir şekilde bir daha cildiniz pul pul dökülmeyecek. Harika bir şekilde cilt bariyeriniz düzeliyor ve hiçbir sorun yaşamıyorsunuz bir daha. O kadar e, iddialı bir ürün, zaten farkı siz kendiniz hissedeceksiniz. Evet, denememi istediğiniz başka ürünler varsa, farklı ürünler varsa, Yağmur bu ürünü de dene, incele dediğiniz ürünler varsa lütfen aşağı yorum olarak bırakın incelememi istediğiniz ürünleri. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Farklı ürünlerden bahsetmeye çalıştım, özellikle farklı markalardan. Size umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beni birazcık sevdiyseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı ürünleri denediğim içerikleri Instagram'dan ve TikTok kanallarımdan <laughs> bulabilirsiniz, hesaplarımda bulabilirsiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.